Merhaba arkadaşlar, ben Ilgaz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Ben biraz genişlettim. Şimdi sizlerle oynamaya devam edeceğiz. Burada birkaç sandığım vardı. Şimdi buradan kum alacağım. Ondan sonra kömür almam lazım. İçerideki fırınıma fırınımı içeri taşımıştım, doğru. Evet, camlarımız pişsin. Diğerleri de pişsin. Evet. İkisi de pişsin. Oyunumuza devam edelim. Hadi. Biraz hızlı olursa iyi olur ama. Şimdi bazı yerlere cam yerleştireceğim. Mesela şuraya sığınağıma cam yerleştireyim. Şimdi başka cama ihtiyacımız yok. Şimdi biraz madene ineceğim. Bir şeyler bulurum belki. En dibe ineceğim. Şu taraftan devam edeyim. Şuralara biraz birkaç taş alayım. Oo. Oh. Uhu, evet. Kaç. Buralarda zombi olduğunu unuttum. Eyvah. Evet. Şuraya biraz bakayım. Oo.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi yok. Evet. Bugün arkadaşım Fırat da bir video çekiyor. Mobizen'den. Öyle dedi yani, çekiyorum bilmiyorum. Aslında onunla onunla yapabilirdim. Ama kendisi beni fazla sevmez. Ben de onu sevmem zaten. Şimdi kazın ya olmadı. Ya da şimdi sikeyim orospu çocukları. Evet. Arkadaşlar bugün bir ev, bir evimi geliştirdim. Evimi geliştirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.